Merhaba arkadaşlar. İzmir'den sevgiler, selamlar. Şöyle bir gün batımından sizinle beraber ektiğimiz biberleri beraber toplayalım istedim. İlk hasatını beraber yapalım. Çok güzel oldular. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Suladım. Şöyle bir yapraklarını da yıkadım, üstünden gezdirdim. Kendi yetiştirdiğin mahsulü toplaması çok güzel arkadaşlar. Şunların güzelliğine bak. Hepsini almıyoruz. İyice büyüklerini alıyoruz. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Maşallah. Bir maşallahınızı alırım. Şöyle. Bunların hepsi acı değil arkadaşlar. Bu sene acı biber ekmedim. Hepsi tatlı. Bir tanesine hastalık gelmiş. Böyle hasta olanları hemen buradan uzaklaştırıyoruz arkadaşlar.
Bunlara ben hiç gübre atmadım arkadaşlar. Tamamen doğal. Ama çok güzeller. Çünkü toprağında kompost var. Kışın mutfak atıklarını ben getirip getirip bunların topraklarına gömüyorum. Bahara kadar onlar kompost oluyor. Böyle biberler de çok güzel oluyor yazın. Şurada bir tane domates. Biberi mi deniyor buna bilmiyorum ne biberi deniyor. Şöyle bir mercan köşküm var. Tohumlandı. Çiçeklendi, tohumlanacak. Bugünlük bu kadar biber yeter arkadaşlar. Taze taze toplamak daha iyi. Bunları bitirdik mi yine toplarız. Hoşça kalın. Benimle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.